Utanmadan, sıkılmadan Erdoğan'ın ecdadının mukaddes emanetleri oradan çalarak İstanbul'a getirdiğini söyleyecek kadar hezeyan içerisinde olan bu zavallılar, bunun adı bir çalmak değil, tam aksine oraları istilaya gelen, işgale gelenlerden onları korumaktır. Ne adına? Şehit olmak adına. Oraya yakın topraklarda bulunanlar bize utanmadan, sıkılmadan bühtanda bulunuyor. Önce haddini bil ya. Sen demek ki bu milleti tanımamışsın. Sen Erdoğan'ı da tanımamışsın, Erdoğan'ın ceddini ise hiç tanımamışsın. Ama biz sizin şu anda ne tür garabetler içerisinde olduğunuzu gayet iyi biliyoruz. Sizin şu anda ne tür yanlışlar içerisinde olduğunuzu gayet iyi biliyoruz. Ta İstanbul'dan kalkıp Medine müdafası için oraya gelen Fahrettin Paşa niçin geldi? O mukaddes toprakları orayı işgal etmek için gelenlere karşı korumak üzere geldi. Peki senin ecdadın neredeydi? Kardeşlerim, Fahrettin Paşa'nın iki yıl yedi ay süreyle müdafaa ettiği Medine'de yaptığı işler, gösterdiği kararlı duruş ve son ana kadar sergilediği direniş gerçekten takdire şayandır. Meşhur İngiliz ajanı Lawrence'in binbir vaatle Osmanlı'nın aleyhine döndürdüğü bazı Arap aşiretleriyle kuşattığı Medine'de bulunduğu süre içinde Fahrettin Paşa sadece savunma yapmamış, şehri adaletle de yönetmiştir. Paşa, Hicaz bölgesindeki İngiliz kuşatmasının daralması üzerine Peygamber Efendimiz'e ait mukaddes emanetleri ordusunun önemli bölümünü oluşturan iki bin kişilik bir koruma gücüyle İstanbul'a göndermiştir. Böylece mukaddes emanetlerin işgalci güçlerin eline geçmesini ve muhtemelen Avrupa şehirlerindeki görkemli müzelerde sergi malzemesi haline dönüştürülmesini engellemiştir. Şimdi bu emanetler nerede? İstanbul Topkapı Müzesi'nde. Türkiye olarak İstanbul'un manevi örtüsü gördüğümüz kutsal emanetleri Topkapı Sarayı'ndaki özel bölümlerinde titizlikle ne yapıyoruz şu anda? Koruyoruz. Batı'daki o malum yerlere mi gitseydi?
Batıdaki o malum yerlerde ne olacağı, akıbeti belli olmayan yerlere mi gitseydi? Çünkü bunların kafası, zihniyeti batıcı da onun için bu saldırıyı başlattılar. Hatta İkinci Dünya Savaşı sırasında İstanbul'un tehdit altına girebileceği göz önünde bulundurularak bu emanetler bir ara gizlice Anadolu'ya götürülüp muhafaza edilmiştir. Hassasiyeti görüyor musunuz? Kutsal emanetleri İstanbul'a göndererek rahat bir nefes alan Fahrettin Paşa tüm gücünü ve enerjisini Medine'nin korunmasına vakfetmiştir. Medine'nin çevresi tamamen düşmanla ve onlarla birlikte hareket eden isyancılarla çevrildiği için şehre ne gıda, ne silah, ne de başka bir yardım ulaşmıştır. İşte bu şartlarda Fahrettin Paşa Medine'yi iki yıl yedi ay boyunca savunmuştur. Düşmanın baskısıyla İstanbul hükümetinden defalarca tekrar edilen teslim olması telkinlerine itibar etmeyen paşa askerlerini ve şehir halkını toplayıp onlara neler söyledi biliyor musunuz? Ey nas, ey insanlar! Malumunuz olsun ki kahraman askerlerim, bütün İslam'ın sırtını dayadığı yer, manevi gücünün desteği, hilafetin göz bebeği olan Medine'yi son fişengine, son damla kanına ve son nefesine kadar muhafaza ve müdafaya memurdur. Buna Müslümanca, askerce azmetmiştir. Allah Teala bizimle beraberdir. Şefaatçimiz onun Resulü Peygamber Efendimiz'dir. Evet, işte bu duygularla şehri müdafaa eden paşa bulduğu her fırsatta Ravza-i Mutahhara'ya Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın kabrine gidiyordu. Bu ziyaretlerinde paşa, ya Resulallah, senin için savaşanlarla sana karşı çıkanları görüyorsun. Allah'ın yardımını bize ulaştır. Bu şekilde dua ediyordu. Ama bizim ecdadımız şartların zorlaştığı, ilacın, yiyeceğin, içecek suyun dahi kalmadığı bir dönemde Medine'yi büyük bir çekirge sürüsü basmıştı. Fahrettin Paşa askerlerine öyle bir dönemde ne diyor biliyor musunuz? Çekirgenin serçeden ne farkı var? Temizdir, tazedir, şifalıdır diyerek aylarca onları şehri istila eden çekirgelerle besledi. İmana bak.
İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür, imansız olan paslı yürek sinede yüktür. İşte imanlı olanlar, işte imansız olanlar. Aradaki fark bu. Bu arada hem İstanbul hükümeti hem de çevresindekiler tarafından sürekli teslim olması yönünde zorlanan paşa sonunda kılıcını Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselam kabrine bırakarak teslime mecbur kalıyor. Medine'nin tesliminin ardından korkulan oluyor, şehir günlerce yağmalanıyordu. Fahrettin Paşa'nın karışıklıklardan dolayı şehri terk eden binlerce Medine sakininin kilit altına aldırıp titizlikle koruduğu evlerinin kapıları kırılıp içlerinde ne varsa talan ediliyor. Kardeşlerim, tarihimizin işte bu mümtaz şahsiyetine ve onun Medine'de gösterdiği şanlı direnişe dil uzatanların bugün kimlerle, hep altını çiziyorum, nerelerde, ne işler çevirdiğini biz gayet iyi biliyoruz. Yeri gelecek bunları da açıklayacağız. Fahrettin Paşa Medine'nin tek taşına dahi el uzatmamış, şehir halkının tüm mallarını güvence altına almış, adaletten asla ayrılmamış bir komutandır. Paşa'nın İstanbul'a gönderdiği kutsal emanetlerin tek biri dahi zarar görmemiş, ticari meta haline dönüştürülmemiştir. Peygamber Efendimizin hürmetine bu kutsal emanetler bugün de titizlikle korunmaya devam etmektedir. Buna karşılık işgalcilerin ve onlarla birlikte hareket edenlerin eline geçen eserlerin nerelerde, ne durumda olduğunu en iyi bilenler herhalde bize bu suçlamaları yönelten, yönetenlerdir. Önce onlara bir sormak lazım. Şimdi sen böyle bir konuşma mı yaptın? Böyle bir açıklama mı yaptın? Ha, acaba o batıya giden o emanetler şu anda ne durumda? Onlara hiç gidip baktın mı? Acaba onları tekrar geriye almak için bir çabanız, bir gayretiniz var mı? Yok. Ama bizdeki emanetler sevgililer sevgilisi Peygamber Efendimizin, evet, ruhaniyetine uygun bir şekilde burada korunmaktadır.